Jungle.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar buyurun.
Başkanım, aşure gününde vatandaşlarla ve partilerinizle buluştunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Muharrem ayında öncelikle Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'i rahmetle, minnetle yad ediyorum. Aşure gününün, aşure ayının milletimize bolluk, bereket, huzur getirmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Birlik ve beraberliğimize vesile olmasını. Geçtiğimiz günlerde o milli maçta bozkurt işaretiyle Merih Demiral'ın milli birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, bütünlüğümüzü dünyaya nasıl, nasıl gösterdiğini hep birlikte gördük. Terörden arınmış, terörün kökünden kazındığı, barışın, huzurun, kardeşliğin temin ve tesis edildiği bir Türkiye Cumhuriyeti, Filistin'de acının, kanın ve gözyaşının bir an evvel dinmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bu duygularla hepimizin kardeşliğine, bolluğa ve berekete vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederken ben öncelikle sizlerin katılımı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nda cemiyette sizlerle birlikteydik. Ben yerel basının Denizli kentinde gücünü, değerini, önemini bilen bir siyasetçiyim. Gerek şahsım gerekse partime gösterdiğiniz nezaket için, katkı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada bizlerle birlikte olan kıymetli misafirlerimize, teşkilat mensuplarımıza, halkımıza, hemşehrilerimize bir kere daha vasıtanızla teşekkür ediyor. Sevgi, selam, hürmetlerimi gönderiyorum.
Jungle.